Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'afu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'afu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'afu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ey yüce, ey azamet sahibi, ey halim ve ey en iyi bilen, sen benim Rabbimsin ve senin ilmin bana yeter. Ne güzel Rab'dir benim Rabbim ve ne güzeldir bana yeten, kafi gelen. Dilediğine yardım edersin sen. Sen üstünsün ve sen merhamet sahibisin. Hareketlerde, duruşlarda, sözlerde, isteklerde akla gelebilen ve kalpleri ve gaipleri mütalaa etmekten alıkoyup perdeleyen vehim, zan ve şüphe gibi düşüncelerde senden masumiyet ve koruma istiyoruz. Şüphesiz müminler sınandılar, imtihan oldular ve şiddetli bir sarsıntı geçirdiler. O zaman münafıklar ve kalplerinde hastalık bulunanlar şöyle diyorlardı: Allah ve Resulü bize aldanmadan başka bir şey vaat etmedi. Bize sebat ver, bize yardım et ve Musa aleyhisselama denizi, İbrahim aleyhisselama ateşi, Davud aleyhisselama dağları ve demiri, Süleyman aleyhisselama rüzgarı ve cinleri musahhar kıldığın gibi bu denizi de bize musahhar kıl, bu karayı da bize musahhar kıl, bu havayı da bize musahhar kıl. Yerde ve gökte, mülkte ve melekutta olan senin bütün denizlerini, dünya ve ahiret denizlerini bize musahhar kıl.
Ey her şeyin melekutu elinde olan, her şeyi bize musahhar kıl, bizim emrimize ver. Kef he ye ayn sad. Kef he ye ayn sad. Kef he ye ayn sad. Bize yardım et. Çünkü sen yardım edenlerin en hayırlısısın. Bize fetih ver. Çünkü sen fethedenlerin en hayırlısısın. Bizi bağışla. Çünkü sen bağışlayanların en hayırlısısın. Bize merhamet et. Çünkü sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Bizi rızıklandır. Çünkü sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Bize hidayet ver. Bizi zalim topluluktan kurtar. İlminde olduğu gibi bize tertemiz bir rüzgar ver. Onu rahmetinin hazinelerinden üzerimize yay. Bizi onunla şerefli, din, dünya ve ahiret bakımından selametli ve afiyette olan kimseler olarak taşı. Çünkü senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Allah'ım, kalplerimizin ve bedenlerimizin selameti, dinimizin ve dünyamızın selamet ve afiyeti ile birlikte işlerimize bize kolaylaştır. Yolculuğumuzda bize yoldaş ve ailemiz arasında vekilimiz ol. Düşmanlarımızın gözlerini bize karşı körelt. Onları oldukları yerde başka şekle sok. Artık yürüyemesinler, bize gelemesinler. Dilesek onların gözlerini büsbütün kör ederdik. O zaman doğru yolu bulmaya koşuşurlar ama nasıl göreceklerdi? Eğer dilersek oldukları yerde onların şekillerini değiştirirdik de ne ileriye gitmeye güçleri yeterdi ne de geri gelmeye şeklinde ayet-i kerimende Kur'an-ı Kerim'de buyurdun ve Yasin, hikmet dolu Kur'an hakkı için sen şüphesiz Rasullerdensin. Sen şüphesiz Rasullerdensin. Ataları uyarılmamış, bu yüzden kendileri de gaflet içinde kalmış bir toplumu uyarman için indirilmiştir. Andolsun ki onların çoğu gafletlerinin cezasını hak etmişlerdir. Çünkü onlar iman etmiyorlar. Biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. O halkalar çenelere kadar dayanmaktadır.
Bu yüzden kafaları yukarı kalkıktır. Önlerinden bir set ve arkalarından bir set çektik de onları kapattık. Artık göremezler buyurdun Yasin-i Şerif suresinde. Yüzler bakar, yüzler daima diri ve her şey üzerinde kaim olana boyun eğer. Zulüm taşıyan hüsrana uğramıştır. Dasin, Hamim, Ayn, Sin, Gaf. Buluşmak üzere iki denizi salıverdi. Aralarında bir engel vardır. Birbirlerine karışmazlar. Hamim, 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 Hamim. İş kızıştı ve yardım geldi. Artık bize üstünlük kuramazlar. Hamim. Kitabın indirilmesi üstün ve bilen Allahu Teala tarafındandır. O günahları bağışlayan, tevbeleri kabul eden ve cezası şiddetli olandır. Sınırsız kudret sahibidir. Ondan başka ilah yoktur. Dönüş ancak O'nadır. Bismillah kapımız, Tebareke duvarımız, Yasin çatımız, Kef, He, Ye, Ayn, Sad kifayetimiz, o bize yeter. Ha, Mim, Ayn, Sin, Gaf himayemizdir. Onlara karşı Allah sana yetecektir. O işitendir, bilendir. Arşın örtüsü üzerimize serilmiştir. Allahu Teala'nın gözü bize bakıyor. Yani Allahu Teala'nın gözetimindeyiz. Allahu Teala'nın kudretiyle bize o düşmanlar güç yetiremeyecektir. Allahu Teala onları ötelerinden kuşatmıştır. Bilakis o ulu bir Kur'an'dır. Levh-i mahfuzdadır. Allahu Teala en iyi koruyandır. O merhamet edenlerin en iyisidir. Benim velim kitabı indiren Allahu Teala'dır ve Allahu Teala salihleri veli edinir. Allahu Teala bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O büyük arşın Rabbidir. Yerde ve göklerde ismiyle beraber hiçbir şeyin zarar vermediği Allahu Teala'nın ismiyle.
O işitendir, bilendir, yüce ve azamet sahibi olan Allahu Teala'dan başka güç ve kudret kaynağı yoktur. Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, ehli beytine ve eshabına salat ve selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahu Teala indinde makbul eylesin. Çok kıymetli ve değerli Müslüman kardeşlerim, bu sırlı duanın ismi Hizbül Bahir'dir. Evliyaullah'ın büyüklerinden ve havas ilminin derinliklerine muttali olan Şazeli Hazretlerinin büyük bir virdidir, zikridir. Bu virdi, bu zikri okuyanların ve dinleyenlerin duaları kabul olunur. İçinde ismi azam vardır. Allahu Teala her türlü kötülüklerden, felaketlerden, musibetlerden muhafaza eder, korur. Ve bunun içerisinde bazı harfler tekrar ettik. Ha, mim, ayn, sin, kaf ve ha, mim şeklinde. Bu harfler Kur'an-ı Kerim'de geçen ayet-i kerimelerde mevcuttur. Yani ayet-i kerimedir. Allahu Teala ile Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz arasında bir şifredir. Bunun sırrına Peygamber Efendimiz ve onun varisi hakikileri büyük Evliyaullah vakıftır. Yani onlardan başka kimse sırlarını bilemez. Muhterem din kardeşlerim, bu kanalımda duaların Türkçe manalarını yayınlayacağım. Tıbbi Nebevi kanalımda ise sadece Arapça olarak duaları yayınlayacağım. Ve yine bu kanalda çok önemli dini bilgileri yayınlayacağım. Tıbbi Nebevi kanalında ise sadece duaları yayınlayacağım. Bu sebeplerden dolayı eğer kanalıma abone olmadıysanız muhakkak abone olunuz. Abone olmak ücretsizdir. Yeni bir video yayınlandığında hemen haberiniz olur. Böyle kıymetli bilgileri muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz ki onlar da öğrenmiş olsunlar. Doğru bilgiyi doğru kanaldan öğrensinler.
Böylelikle sizler de sevaba girersiniz. Neden doğru bilgiyi doğru kanaldan öğrensinler diyoruz? Muhterem din kardeşlerim, birçok insan YouTube'da veyahut da internetin değişik ortamlarında dualar yayınlıyorlar. Oradan buradan yarım yamalak dualar, bazıları yanlış yayınlıyor. Bizler ise orijinal kaynaklardan duaları yayınlıyoruz. Bir de yapay zeka ile dua yayınlıyorlar. Yapay zeka diyor ki, benim dualar hakkında bilgim yok. Bu hususta bilgisi olan alimlere sorunuz veya kaynak kitaplardan öğreniniz diyor. Yapay zeka ile bakalım nasıl olacak diye ben de sordum. Yapay zekanın verdiği cevap bu. Yani dua yapsa bile, dua yazsa bile yapay zeka muhakkak yanlış çıkıyor içerisinden. Bu sebepten dolayı da diyor ki zaten dualar hakkındaki orijinal kaynaklara başvurunuz. Bir de şu var, birçok Türkçe yayınlanan dua kitaplarını okudum. İnanın yarısında büyük hatalar var, büyük yanlışlar var. Türkçe dua kitaplarından hata olmayan, yanlışsız yazılan dua kitaplarının adetleri çok az. Bu sebepten dolayı bizler sadece orijinal kaynaklardan duaları yayınlıyoruz. Bu sebepten dolayı tanıdıklarınıza kanalımızı tavsiye etmeniz çok önemlidir. Bir de yorumlara birbirimize dua yazarak dualara ortak olalım. Bazıları şunu anlıyor, sadece birbirimize dua bu kadar yazıyor. Ben onu kastetmiyorum ki. Yani şu şekilde, Allah'ım bütün Müslümanların dualarını kabul eyle, bütün sıkıntılardan kurtar vesaire gibi dualar yazarak dualara ortak olalım. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.